Müthiş derbi için Rams Park'ta her şey hazır. Galatasaray ve Beşiktaş bugün kıran kırana bir mücadele verecek. E A T V ekranlarından ayrılmayın. İstanbul'dan, Rams Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız.
Konuk takım Beşiktaş ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Meslektaşım Ertem Şener de kıymetli yorumlarıyla aramızda.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri.
Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
bir numara Uğurcan Çakır, yedi numara Roland
Galatasaray Beşiktaş'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
Sallai, altı numara Davinson Sanchez, kırk iki numara Abdülkerim, on yedi numara Eren Elmalı, otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış ve kırk beş numara Victor Osimhen.
İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum. Herkese keyifli seyirler.
Galatasaray'ın ilk on birine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Ve Beşiktaş'ın ilk on birine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. Bugün ileride bir hücum oyuncusuyla oynayacaklar.
Teşekkürler Rams Park Stadyumu. Keyifli seyirler.
İlk düdük geldi. Keyifli seyirler diliyorum. Gabriel Sara, Eren Elmalı, Abdülkerim Bardakçı, Mario Lemina, Roland Sallai, Eren Elmalı, Abdülkerim Bardakçı, Leroy Sané, Osimhen. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Eren Elmalı, Barış Alper Yılmaz, Eren Elmalı, Mario Lemina, Torreira. Galatasaray için korner kararı. İçerideki takım arkadaşlarını düşündü. Kafa vuruşu kalenin hemen üstünden dışarıda.
Çok tehlikeli bir köşe vuruşu organizasyonuydu.
Çerni, Svensson, Tammy Abraham, Ndidi. Beşiktaş topu rakibe kaptırdı. Gabriel Sara, Osimhen, Orkun Kökçü, Rashica, Orkun Kökçü. Topu kontrol eden Orkun Kökçü. Svensson, Gabriel Paulista, Gabriel Paulista, Çerni. Hücum bölgesinde topla ilerleme şansı yakaladı. Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar. Gabriel Sara, Eren Elmalı, Abdülkerim Bardakçı, Mario Lemina, Mario Lemina. Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor.
Ve hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. İlk yarıda son derece durgun bir mücadele izlemiştik. Bakalım ikinci yarıda maçın heyecanı artacak mı? Roland Şalay. Barış Alper Yılmaz. Torreira. İleride müthiş bir oyun kurma örneği sergiliyorlar.
Arka arkaya paslaşarak savunmanın çizgisini bozmaya çalışıyorlar.
Şimdi orta açma şansına sahip. Ve gol! Galatasaray bu golle ezeli rakibine karşı öne geçiyor. Sarı kırmızılı tribünler ayakta.
Ve golü yeniden izliyoruz. Osimhen topu geriye çektikten sonra iyi bir pas veriyor. Ardından topla buluşan oyuncuya sadece yakın mesafeden bitirmek kaldı. Takımı bu golle öne geçen Okan Buruk doğal olarak sevincini yaşıyor. Şimdi bazı hamlelerle savunmaya ağırlık vermek isteyebilir.
Galatasaray'ın golü otuz dört numara Lucas Torreira.
Santra'yla maç tekrar başlıyor. Beşiktaş bir gol farkla yenik durumda. Leroy Sané. Ve maçın normal süresinin bitmesine otuz dakika kaldı. Torreira bu pas hareketlendi. Ve savunmada bu müdahaleyle topu rakipten alıyor. Çerni, Ndidi, Gabriel Paulista, Çerni ve top oyun alanını terk ediyor.
Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği.
Taç Beşiktaş'ın.
Çıkan oyuncu yedi numara Milo Rashica.
Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor.
Oyuna giren on bir numara Cengiz Ünder. Seyircilerimizin dikkatine. Lütfen müsabakanın oynandığı sahaya girmeyiniz. Teşekkürler.
İyi bir çabayla bu pası kesti.
Doğru zamanlamayla pası kesmeyi başardı.
Mario Lemina. Kendi yarı sahalarında garanti pasları tercih ederek sürenin akmasını sağlıyorlar.
Singo. Şimdi tehlikeyi büyütebilir. Ve kademedeki takım arkadaşı rakibi durdurmayı başarıyor. Kaleye doğru ilerleyebilecek mi? Beraberlik golü için önemli bir fırsat.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu üç numara Barış.
Beşiktaş köşe vuruşu kullanacak.
Oyuna giren on bir numara Yunus Akgün.
Bugün hocasının talimatlarını harfiyen uyguladı ve şimdi yerini arkadaşına bırakacak. İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor. Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti. Yunus Akgün. Mario Lemina. Bir gol farkla devam eden mücadelenin son beş dakikasına giriyoruz. Leroy Sané. Bu pasla tehlike yaratabilir. Şimdi Yunus'a doğru. Yunus Akgün. Ve top ağlarda gol! Son dakikalara girerken fark ikiye çıkıyor.
Bu golü tekrar izlememiz lazım. Önce rakibini çok güzel çalımladı. Sonra da iyi bir vuruşla topu ağlara gönderdi.
Galatasaray'ın golü on bir numara Yunus Akgün.
Yeniden santra yapılıyor. Skor iki sıfır. Maçın duraklama süresi iki dakika olacak. Bir şut gelir mi? Ve kaleci tehlikeyi uzaklaştırdı. Ve hakemin düdüğü maçı bitiriyor. Mücadelenin kazananı Galatasaray üç puanı alıyor.
Bugün sahada hocanın her istediğini yerine getirdiler. Ve iyi oyunlarını iki farklı galibiyetle süslemeyi başardılar.
Bugün sahada iyiydi ve kendisinden isteneni verdi.
Açıkçası bugün kendisinden isteneni verdiğini düşünüyorum. Hem gol hem de galibiyet sevinci yaşıyor. Bir futbolcu daha ne ister ki?